Hayata Dair Her Şey kanalından herkese merhaba. Bugün de sizlere yeni aldığım ütü masasından biraz bahsetmek istiyorum. Ütü masası almak isteyenlere fikir olması açısından. Ee, ben araştırmalarım sonucunda Devecioğlu Harbinger e, ultraboard ütü masasını tercih ettim. Ütü masasını size göstermek istiyorum. Daha hiç kullanmadım. E, kullandıktan sonra tabii daha iyi yorum yapacağım ve yorumlarda da e, yazılanlara e, cevaplarda iyi ya da kötü olduğunu belirtirim. Şöyle kalitesini ben beğendim. Büyüklüğü de beni tatmin etti. Eğer istediğiniz büyük çapta bir ütü masasıysa bu fazlasıyla işini görecek, işinizi görecektir. Şöyle özelliklerine gelirsek ütünün uzunluğu yüz elli santim, kırk üç santim de eni var. Şöyle bir altlığı var. Zaten birazdan sizlere göstereceğim açtıktan sonra ütü masasının kullanımını e, ve e, büyüklüğünü de açtıktan sonra daha iyi görmüş olacağız. Şöyle ütüyü açtıktan sonra şu kısmı geriye ittiğiniz zaman ütü düz bir şekilde kalacak. Şurada gösteriliyor zaten. Birazdan ben de göstereceğim size. Bir de böyle ütülediklerinizi asmak için bir askılık çıkıyor. Bu portatif. Şöyle istemezseniz, yani bu kalabalık eder derseniz bunu buradan bu şekilde rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. E, bu ütü masasında benim internette araştırdığım zaman görmediğim e, bir şey vardı. Bu ütü masasının şu kısmı çıkarılabiliyor ve ütü masası daha da büyüyebiliyor. Birazdan çıkaracağım. Şöyle çektiğiniz zaman şöyle göstereyim. Yani bu ütü masasının kenarına e, böyle geçirilmiş vaziyette. Normalde ütü masalarının kenarlarında bu ayrı bir bölüm olarak e, biliyorsunuz. Ütünün konulduğu yer ayrı bir bölüm şeklinde oluyor ama bu ütü masasının kenarına iliştirilmiş şekilde, istemeyenler bunu buradan çıkarabilirler. Sanırım bunlar buharlı e, kazana e, olan ütüler için, hani kenarda bu kalabalığı istemeyenler için düşünülmüş. Şimdi çıkaracağım size ve göstereceğim. Şöyle göstereyim. Ütü masasının bu aparatını şöyle kenarından çıkardım. Kenarında şöyle göstereyim. Ütü masasının tamamıyla kullanabiliyorsunuz. Yani büyük geniş bir ütü masası ise eğer, şöyle şu şekilde istiyorsanız eğer daha da büyütebiliyorsunuz. Şu kısımda çıkıyor. Hatta bu kısımda çıkıyor. Portatif. İstediğiniz şekilde e, kullanabiliyorsunuz. Şu kağıdı da ben hiç kullanmadığım için şöyle kağıdı da kaldırdığımız zaman yani yüz elli santimetreyi tamamen kullanabiliyorsunuz. Açma kapama şu altlarını da göstereyim. Belki görmek isteyenler olabilir. Şöyle gri, sağlam gözüküyor. Tabii kullandıkça bunları güncelleyeceğim. Şöyle şu kısmı da merak edenler olacaktır. Sağlam bir görüntüsü var. Şimdilik Güzel, beğendim. Şöyle ayakları da sağlam. Yere tam oturuyor. Tabii ütü masaları için daha önemli ama şurada benim bir eğri konulmuş. Şurada da özelliklerine bakacak olursak üç kat kumaş, keçe, sünger ve tabladan oluşuyormuş. Kaymaz plastik ayaklar, dayanıklı bağlantı plastiği, rahat kullanımlı ütülük, kazanlı ütü stand. Kazanlı ütü de sığıyormuş buraya. Yanmaz silikon ütü altlığı, portatif çıkarılabilen ütülük. Evet, bu şekilde. Şimdi bir ütüyü de koyup göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, ütüyü de koyduktan sonra sizlere göstermek istedim. Ütü de bu şekilde rahatça kullanabiliyorsunuz da ben şu e, kenardaki aparatını çıkardım. Sanki bana kalabalık e, gibi geldi. Beni engelleyecek gibi geldi. Evet arkadaşlar, e, tanıttığımız ürün Devecioğlu. Şöyle Devecioğlu e, Harbinger markası. Ultraboard. Bunun bir de küçüğü var. Karıştırılmasın. E, küçük olan daha uygun fiyatla satılıyor. Ama bende olan Ultraboard serisi. Evet, videomuz burada sonlanıyor. Videolarımız yine devam edecek. Ütümü de yeni aldım. Ütünün videosu da çok kısa bir süre sonra e, kanalda olacak. Herkese sevgiler.